Tavşanlar memeli grubunda yer alan sıcakkanlı hayvanlardır. Tavşanların gözleri iri, arka bacakları ön bacaklarından daha uzundur. Bu sevimli hayvanların kuyrukları kısa, kulak ve bıyıkları uzundur. Tavşanlar için oda sıcaklığı ideal ortamdır. Yaşam süreleri bu sevimli hayvanların ortalama olarak sekiz yıldır. Tavşanların boyu otuz santim ile altmış santim arasındadır. Ağırlıkları ise üç kilo ile on kilo arasında değişebilir. Tavşan beslemek tıpkı bir çocuk bakmak gibi özen gösterilmesi gereken konulardandır. Tavşanlar otçul hayvanlardır. Sevdiği yiyecekler marul, havuç, salatalık, yonca gibi yeşillik ve sebzelerdir. Günlük su ihtiyaçları beş yüz milim kadardır. Yılda altı yedi kez doğum yapabilir ve gebelik süreleri yaklaşık bir ay sürer. Her doğumda dört on iki yavru doğururlar. Yavrular tüysüz ve gözleri kapalı olarak dünyaya gelirler. Anne tavşanlar yavrularını yirmi gün kadar emzirirler. Yavru tavşanları büyüyünceye dek ellememek gerekir. Ele aldığınızda kokunuz yavrulara geçeceği için anne yavrusunu dışlar ve ölüme terk eder. Dünyada ortalama kırk beş tavşan türü bulunmaktadır. Bir tavşan düzenli bir şekilde bakımı yapıldığı sürece yaklaşık on yıl yaşayabilir. Midede mikrop oluşmasını önlemek için samana ihtiyaçları vardır. Aynı zamanda tavşanlar kesinlikle kusamazlar. Bir anne tavşan yavrularını günde yaklaşık beş dakika kadar beslemektedir. Bir tavşanın dışkısı bahçede gübre olarak kullanılabilmektedir. Tavşanlar sıcağı sevmezler. Bu nedenle serin yerlerde yaşamayı tercih ederler. Mutlu olduklarında ise zıplarlar. Tavşanlar toplam yirmi sekiz dişe sahiptirler ve ortalama günde on altı saat uyurlar.